Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir ödül programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, bugünkü ödül programı Bitget'in 5 dolarlık ödül programı. Kampanya detaylarına bakacak olursak bugün 12 ile başladı. Ödül havuzu ile birlikte geldi. Çabuk tükenecektir arkadaşlar. Erken davranmakta fayda var. 31 Ekim 12'ye kadar devam edecek. Kampanya son tarihi. Etkinlik 1. Kazanmak için Bitget'e kaydolun. Bitget'e referans linki ile kayıt olun ve kimlik doğrulaması tamamlayın. Spot ve vade işleminde herhangi bir miktarda işlem yapın ve 5 dolar kazanın. Etkinlik süresi boyunca minimum 1000 dolar işlem hacmine ulaşın. 100 dolar ekstra bonus kazanacak 100 şanslı kişiden biri olun. Arkadaşlar, öncelikle aşağıya bırakacağım partnerlik linkinden böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Mail ya da mobil, hangi seçenekte kayıt olmak isterseniz şifrenizi oluşturuyorsunuz. Referans kodu otomatik geliyor arkadaşlar. Kayıt oluyoruz. Maile kod geliyor ve giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra KYC adımlarını tamamlamamız gerekiyor. KYC adımlarını tamamlayabilmek için de kişi simgesinden burada ID Verification bölümüne tıkladığımızda burada kimlik numarası, mail adresi, gerekli bilgileri doldurup kimlik ön yüzü arka selfie doldurduktan sonra gönderiyoruz ve 2-3 dakika içerisinde hesabımız onaylanmış oluyor. Ondan sonra KYC onay yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki etkinlik 1'e katılabilmek için etkinliğe şimdi kaydolun linkine tıklamamız gerekiyor. Join now diyoruz ve kayıt başarılı diyor arkadaşlar. Etkinliğe kaydolmuş olduk. Bundan sonra buraya en az 5 dolar değerinde bir spot veya futures işlemi yapmamız gerekiyor. Buraya genelde ben TRX USDT paritesinden herhangi bir miktarda diyor fakat en az 5 dolarlık alsat yapılabiliyor ve fee ücreti Bitget'te ödenmiyor. En az 5 dolar yatırıp bir kere alsat yaptığımız takdirde 5 dolarlık ödül kazanmaya hak kazanıyoruz. Ve bunun yanında arkadaşlar referans linkimizi arkadaşlarımıza paylaştığımızda bu işlemleri yapan her arkadaşımız için 5 dolar kazanıyoruz. Etkinlik 1'de hem kayıt olan kişi 5 dolar hem de referans olan kişi 5 dolar kazanmış oluyor arkadaşlar. Şartlar ve kampanya gelince Türkiye'ye özel KYC yapılması gerekiyor. Ödül havuzu 50.000 dolardır. Ödül ilk gelen alır esasına göre dağıtılacaktır. Etkinlik bitiş tarihindeki sonraki 7 iş gün içerisinde kullanıcıların hesabına dağıtılacaktır arkadaşlar. Yani 31 Ekim'den sonra 7 Kasım'a kadar hesaplara dağıtılmış olacak. Erken davranmakta fayda var. Dediğim gibi ödül havuzu olduğu için çabuk bitecek arkadaşlar. Türkiye özel bir kampanya bu. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıya bırakacağım referans linkini tıkladıktan sonra kayıt olup KYC işlemlerini yapıp ve kampanyaya katıl, etkinliğe katıl dedikten sonra en az 5 dolarlık bir TRX USDT al sat yaptıktan sonra 5 dolar ödül kazanmaya hak kazanacağız. Ve referanslarımıza dağıtabiliriz. Referanslarımıza bu işlemi yaptıkça referans başına 5 dolar kazanmış olacağız arkadaşlar. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.